Videoya başlamadan önce kanalımı izleyenlerin %96'sı kanalıma abone olmuyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Herkese merhaba. Teknoloji Dostu kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Kishu Inu'yu inceleyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Kishu Inu neden yükselmiyor? 61 seviyelerine tıkandı. Sadece Kishu değil arkadaşlar. SafeMoon yine artmıyor aynı şekilde. Peak, Shiba, bunlar arkadaşlar şu anda tıkalı kaldılar. Neden? Arkadaşlar meme tokenlar çok fazla yükseldiği için son zamanlarda birazcık gerileme dönemine girdiler ve Bitcoin dominansının yüksek olmasından dolayı birazcık gerileme sürecine gitti Kishu Inu'muz arkadaşlar. Bitcoin dominansı nedir? Hemen bakalım. Nereden öğrenebiliriz? Coin360.com'a giriyorum. Arkadaşlar şurada yazan Bitcoin hakimiyetidir. Buranın %40'ın altına düştüğü zaman Kishu, SafeMoon, SafeMars bu coinlerde yükselecek sevgili arkadaşlarım. Doge yine aynı şekilde bildiğiniz gibi stabil gidiyor ve bu coinlerin artması için öncelikle bunların en başındaki sürünün kurtu Shiba, yani bunun artması, yani bu Ethereum gibi bir şey arkadaşlar, yani köpek cinsinin en üst katmanındaki coinlerden bir tanesi. Biri Doge zaten, birisi de Shiba sevgili arkadaşlarım. Bazı arkadaşlar yazıyor arkadaşlar. Yani Kishu ne olacak, neden artmıyor, 60 seviyelerine tıkandı. Dediğim gibi bunun sebebi Bitcoin dominansının %43 olması, birazcık fazla olması. Buranın %40'ın altına düştüğü takdirde Kishu adına güzel yükselişler bekleyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, ve bildiğiniz üzere Kishu Hotbit'te listelendi ve ardından Coinsbit'te de listelendi arkadaşlar. Şu anda coinsbit.com'da da Kishu'yu buradan da alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kishu adına her şey güzel gidiyor. Hacmi de çok güzel. 7.47 milyon dolar. Bu aslında yüksek bir hacim ama 24 saatlik hacmine göre birazcık arkadaşlar düşüş yaşadı. Önceden 21 milyona kadar çıkmıştı ve şu anda ufak bir gerileme yaşadı sevgili arkadaşlar. CoinMarketCap'ine de bakalım. Oradaki verilere de bakmakta fayda var. Hemen girelim.
Kishu. Kishu Inu'nuz. Burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dediğim gibi %50 oranında büyük bir hacimsel düşüş yaşamış ama Coin Market Cap değeri olarak büyük bir yüzde büyük değil aslında %1'lik ufak bir artış yaşanmış sevgili arkadaşlarım. Şu anda holderlar stabil olarak gidiyor. Yani büyük balinalar çok fazla alım yapmamışlar demek bu da arkadaşlar. Holder sayısı gün geçtikçe artıyor. November 1, November 2, November 3 bu giderek katlanmış ve bunun artışından dolayı bunun bize ümit verici olduğunu görebilmekteyiz sevgili arkadaşlarım. Maksimum arzın %11'i tek bir cüzdanda. Bu bizim için bir risk unsurudur. Eğer bu cüzdan satarsa büyük bir gerileme yaşayabiliriz arkadaşlar. Ama ben satacağını düşünmüyorum büyük balina cüzdanlarının. Evet arkadaşlar. Maksimum arzı bizi korkutuyor diyordunuz arkadaşlar. Maksimum arzı bu coinlerin hepsi yüksek, yani yüksek olması pek bir şey değiştirmez. Sadece fiyatının ucuz olması, yani fiyatının ucuz olmasını sağlar arkadaşlarım. Yakımlar giderek çok yapılmaya çalışıyor. Geçen %10'luk bir yakım yapıldı arkadaşlar. Ve ben daha da çok yakımlar yapılacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlarım, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında bana belirtebilirseniz bütün sorularınıza cevap veriyorum. Kanalda hiçbir soruyu cevapsız bırakmıyorum. Eğer sorularınız varsa çekinmeden sorabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.